Birlikte Hüma video çekiyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün korku oyunu oynuyoruz. Zıp zıp.
Bu da ben Türk'üm diye şeyler şeyler yapıyor.
Arkadaşlar ben korku...
Koşun.
Oğlum ben...
Gel beni bekle.
Abi zaten...
Nereye gidiyorsun?
Aa çok iyi. Playtime. Playtime. Ana öldüm.
Eyvah. Aç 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 aç.
Abi ölüyorum abi.
Açsana lan.
Oğlum ölüyorum ölüyorum.
Hey Chucky, sen beni öldüremezsin.
Öldürürüm, nereden biliyorsun?
Şşt, videodayız lan.
Aa pardon.
Aa, baba.
Arkadaşlar bir şey yapamam.
Baba.
Ee,
Kaçamadım. Allah.
Allah.
Baba. Şurada kaçıyorum.
Biz asansördeyiz şu an.
Ne, ben de gidiyorum. Beni de bekleyin.
Abicim ben seni nasıl bekleyeyim? Bu dondu. Abicim asansörde kaldık. Sakın beni de.
Selamun aleyküm, ben çağırdım. <laughs> Ben çağırdım. Oha! Asansörün burasındayım. Az önce asansörün üzeri.
Ah!
Ne oluyor ya?
Abicim tek başıma kaldım. Vallahi öleceğim. Vallahi gebereceğim.
De yani. Hani. Silah bulacağım.
Silah bulunuyor mu?
Bak burada var.
Nerede orada? Hmm.
Ha gelsene.
Aa.
Oo, iyi misin? Bak seni vuracağım.
Hmm.
Yaratıkları bundan vurabilirsin. Baba. Ya ben nasıl çabuk ölüyorum ama.
Bunlar alınıyor mu?
Ben yeniden geliyorum, dur. Speedrun yapan ben.
Burada mı silah? Hani silah?
Baskın.
Ne? Aa, araba buldum. Ne? Anne.
Ercin Pro zaten benim arkadaşım lan. Allah Allah. Bir de Türk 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 diyor. E biliyoruz Türk olduğumu.
Abi bu ne?
Arkamda belli zaten bak. Arkamda Türk bayrağı varsa neden Türk olmayayım?
Abi silahlar nerede?
Ben de kaybettim yolumu.
Hmm.
Buraya bakıyorum.
Burada bir tane oda var, gel. Böyle hatırlıyorum. Atla.
Çık. Nerede?
Atla oraya, atla atla.
Atladım. Nereye?
Oraya atla.
Nereye?
Alo, düz ilerle. Heh. Bak buradayım.
Nerede?
Gel.
Abi bu.
Bak burada bir tane oda var.
Gitme, ben korkuyorum. Aa yatak.
Bak buradaki kağıtları al.
Allah, ne yapacağım ben?
Bunları indiriyorum ben.
Lan bu ne?
Bilmediğim tuşlara basıyorum.
Ne diyor burada?
Son miting bitiş temizleyici iki kontrol buraya taşınmış diye.
Temizlik.
Bir dakika ben de okuyorum. E benim neden Türkçe değil?
Satine here hasbe al ac. Dokuz. Ben şunu çıkıyor. Şunda mı?
Temizlikçi şu.
Temizlikçi ne alaka?
Bak. Oha. Ben kaçıyorum.
Bunları indiriyorum.
Gel. Gel gel çık.
Neden?
Çık çık.
Neden çıkayım ben? Ben nasıl çıkacağım?
Burada merdiven var.
O pro oynamaya başladı. Pro oynamaya başlamaya başladı.
Herkes çıkar ki oradan.
Hayır. Bilgisayarda pro oynamaya başladı. Biraz
Öyle de oynanır ki. Ne kadar zor ki. Allah Allah.
sen alışkın olabilirsin. Ay şöyle.
Bak yine aynı şey olmasın. Oraya gitme.
Allah ekber kusacağım şimdi. Ben bir yer buldum.
Bak düşersin oraya. Düşersen çok kötü olur.
Ne oldu? Ne oldu?
Düş hadi lan o zaman.
Sakin.
<laughs> Öldü. Öldü, gördün mü? Niye oldu?
Abi ben bundan sıkıldım ya.
Reset atacağım.
Ben bundan sıkıldım. Ben gidiyorum ya. Ben yola çıktım. Bay bay abi ya. Bay bay.
Yola mı çıkıyorsun? Gel yola çıkalım. Ben de reset atacağım. İlk defa reset atan ben.
Kenarlardan çık. Ay ne oluyor lan?
Ben gidiyorum.
Ya çıkacağım ben, sıkıldım.
Buradan atınca böyle gidebiliyorsun. Ben burada bilgisayar bakacağım ya. Bilgisayarda donanan ben.
Nerede?
Oha, adam buraya düştü. Adam buraya düştü.
Aa! Oo! Oo!
Ne oldu? Neredesin?
Oha, şu yerden atlayacaksın. Orada bir tane şey var.
Nereden? Buradan.
Gel. Ver bitti.
Aa, çıkıyor.
Şuradan gir. Şunun içine gir.
Lan ne? Acaba bunun ilerisinde ne var?
Bir dakika.
Abi ya bu ne?
Onun içine gir. Geri git. Abdullah beni.
Ne ya? Ben bunu biliyorum. Ne yazıyor biliyor musun? Şebeke yok. Abi en sevdiğim filmdi lan.
Allah'ım.
En sevdiğim film ya.
Disney Channel kapandı zaten.
Neden?
Hala bilmiyormuş bu çocuk ya. Tövbe tövbe.
Neden kapandı be?
Reset atan mı?
Ha, aynen abi. Ya ben korkuyorum şu an biliyor musun?
Bayağı bir reset. Oha.
Evet, çok kötü oldum.
Oha, reset atsana. Lan çıktım.
Evet çıktım abi, çok fena oldum yemin ederim.
Biraz Hüma'nın morali bozulmuş. Bu yüzden bu videoyu sonlandırıyoruz ve bay bay.
Kızım.